Merhaba arkadaşlar, Mutfağın Ressami YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pratik hazırlayabileceğimiz hem de çok lezzetli bir tava böreği yapalım. Bu lezzetli tarif için malzemelerimiz üç adet yufka, bir çay bardağı süt, yarım çay bardağı sıvıyağ, yarım çay bardağı su, bir adet yumurta, iç harcı için iki yüz elli üç yüz gram peynir. Öncelikle bir kasede süt, sıvıyağ, tereyağı, su ve yumurtayı koyup karıştıralım. Tavaya fırça ile sıvıyağ sürelim. İlk yufkayı tavanın ortasına biraz büzerek kenarlarını dışarı sarkıtalım. Üzerine iki üç yemek kaşığı sos gezdirelim. Diğer yufkayı yarıya bölüp tek tek büzerek koyalım. Yine sos dökelim. İç harcı için ben beyaz peynir, kaşar ve loru karışık kullandım. İstediğiniz peynir koyabilirsiniz. Üçüncü yufkayı da ikiye bölüp aynı şekilde yerleştirelim. En son tavadan sarkan yufkalara da sos sürerek pili pili ortaya toplayalım. Sosu biraz da üzerine sürelim ve ocağa alalım.
Kapağını kapatıp biraz ısındıktan sonra kısık ateşte pişmeye bırakalım. Arada kenarından kontrol edelim. Renk alıp pişince ters çevirelim. İki tarafı da güzelce kızarınca ocaktan alalım. Böreğimiz hazır. Çok güzel görünüyor. Çok da lezzetli oldu. Kısa sürede hazırlanan, pratik, harika bir börek. Mutlaka deneyin derim. Herkese afiyet olsun. Sevgiyle kalın. Videomu beğenip kanalıma abone olarak destek olursanız çok sevinirim.